Hoş geldin minik kuşum.
Selam Naci, ne haber?
Ben iyiyim. İyiyim de senin bu halin ne?
Ne varmış halimde Naci?
Yani bu üst baş, bu hal tavır.
Ya göründüğün gibi ol Naci ya da hiç görünme. Çok düşündüm Naci. Nedir dedim. Beni bu hayatta mutlu eden şey nedir? Bu dünyadaki varlığımın anlamı nedir dedim. İnsanlığa katkım nedir dedim kendi kendime.
Hayırdır inşallah minik kuşum.
Sen söyle Naci. Pahalı kıyafetler mi? Marka çantalar mı? <laughs> Yoksa ıstakozlarla karidesler mi?
Mediyem sen ne diyorsun?
Ben artık hayatıma anlam katmaya karar verdim Naci.
Mediha ne yapıyorsun sen?
Okuyorum Naci. Değişiyorum, dönüşüyorum, oluşumlaşıyorum. Varlığıma bir anlam yüklüyorum Naci. Sana da aynısını tavsiye ederim.
Minik kuşum. Gözünü seveyim kendine gel.
Ben kendime geldim Naci. Geç oldu ama geldim. Şimdi müsaade edersen.
Ya biz 40 yılın başı bir İsmail Bey'den gizli buluşmuşuz. Sen kitap mı okuyacaksın?
Evet.
Benim gözlerimin yerine kitaba mı bakacaksın?
Yalnız sen şu anda bu kitabı kıskandın Naci. Ve bu bana senin psikolojinle ilgili çok önemli açılımlar verdi.
Aa sen ne diyorsun ama Mediş?
Benim adım Mediş değil. Benim adım Mediha.
Mediha. Bak gidiyorum.
Selametle dostum, selametle.
Mediha Hanım bitmedi mi daha?
Sus Naciye, konuşma.
Mediha Hanım ama benim tuvalete gitmem gerek.
Olmaz, kımıldayamazsın. Tutuver.
Ama Mediha Hanım.
Naci, şoföre söyle de.
Siz ne yapıyorsunuz burada böyle?
Mediha Hanım zorla resmimi yapıyor İsmail Bey.
Naciye sus, konuşma. Ben sana bir heykel kadar hareketsiz kalacaksın demedim mi?
Mediha, bu resim işi nereden çıktı? Bırak da kadın işini gücünü yapsın ya.
Babacığım, doktor bana yeni hobiler bulmanız lazım demedi mi?
Hı.
Bakınız işte buldum. Kendi varoluşumu resim yaparak kutluyorum.
Ha. O zaman olur tabii. İyi etmişsin. <laughs> Bakayım ne yaptın? <laughs> Mediha, bu ne?
Naciye babacığım.
<laughs> Kalk Naciye, kalk. Kalk, bu buraya elma armut çizip duruyor.
Ne? Aşk olsun Mediha Hanım. 3,5 saattir yatırıyorsunuz beni burada.
İşine, işine, işine. Hadi, hadi koş.
Babacığım, acaba siz benim sanatıma ne karışıyorsunuz?
Ne sanatı? Kadını buraya yatırmışsın, oraya armut çiziyorsun ya.
Babacığım, ben belki Naciye'yi öyle görüyorum. Belki Naciye bana armudu temsil ediyor.
Sen iyice saçmalamaya başladın artık. Hemen topla şunları, resim falan yok. Ben çıkıyorum, işlerim güçlerim var.
Benim varlığım en yakınlarım tarafından onaylanmadıkça ben nasıl huzur bulabilirim acaba? Hazır mısınız?
Heh, hazırız kızım, hazırım. Gel. Mediha, ne yapıyorsun kızım? Sen ne işin var sehpanın üstünde?
Dur baba.
İyi hadi başla Allah aşkına, afakanlar bastı yani.
Başlıyorum babacığım. Ey! Ey insanoğlu! Sen!
Ben mi?
Sen!
Hayırdır inşallah.
Bugün varoluşun için ne yaptın? Ne yaptın hayatına bir anlam katmak için? Yoksa geldin, geçiyor musun sen de ey yolcu? Nereden gelip nereye gittiğini bile bilmeden. Akşam oldu erken, gönlüm doldu kederden.
<laughs> Fena da başlamamıştı ama.
Bir Mediha Tekin şiiri.
Seni de hepten diyorum ha.
Çok şık olmuşsunuz İsmail Bey.
Ama kızım işte 40 yılda bir giyiniyoruz. Ne var bakayım yemekte? Ne? Ya söylesene ne yemek yaptın kızım?
Organik kabak püresiyle organik haşlanmış tavuk.
<laughs> Ya misafir geliyor. Bu ne tatsız tuzsuz menü.
Vallahi Mediha Hanım dedi İsmail Bey.
Hı. Tamam anladım. Sen işine bak kızım. Mediha? Ne demek oluyor bu?
Ne babacığım?
Şu yemek hastane yemeği gibi. Kabak püresi, haşlanmış tavuk.
Ben bunları sizin iyiliğiniz için yaptırdım Naciye'ye. Kaç yaşında insanlarsınız. Hem flörtünüz hem siz. Yağlı yulu yiyip böyle hık diye gitmek mi istiyorsunuz daha birbirinize doymadan ha?
Abuk subuk konuşma Mediha. Kalk da üstünü değiştir.
Neden?
Nebahat Hanım bu kıyafetle mi karşılayacaksın yani?
Anlıyorum babacığım. Ye kürküm ye diyorsunuz yani. O devir kapandı. Ben artık geri dönüşümden aldığım ikinci el kıyafetler giyiyorum babacığım. Böylece tüketmeyerek varlığımla dünyaya katkıda bulunuyorum.
Hı. Can nerede?
Yüreğinin götürdüğü yerde herhalde. Bilemiyorum ki.
Hı. Dur Naciye, ben açarım.
Ay ne hoş yahu. Ne hoş. Aşk insanı kaç yaşında olursa olsun böyle hoş yapıyor işte.